Hadi bizi eğlendir Mete.
Can yok bunda ya.
Abi açık yoldan gidemiyor bu.
<laughs> Sefa abi.
Sefa abim yine buraya kadar geldi.
Oğlum arabanın sadece ışıklarını çek. Mete geldi. Yok abi tek araba geldik. Nerede iki araba? Yok abi daha gitmez ya bu.
Gider abi. Sefa abi gider.
Gitme gitme motoru gel arabaya gitme gel.
Sefa abi gidiyordu.
Araba al şuradan şu kadar var ya.
<laughs> Adam gidiyor ya. ATV'yle gelseydik giderdik oğlum. Sefa abi ATV ile niye gelmedik biz?
Ne ATV'den ne gelen?
Çok iyi olurdu.
Gitmiyor.
1.6 mıydı bu?
Aynen. 2.4 Terrano'dan iyi ya.
He? Lastik yok arabada o yüzden öyle.
Ha.
Kurtarın bizi.
Abi siz hepiniz niye benim arabaya geldiniz?
Ne yapayım yani?
Öne oturmuş bir de utanmadan şuna bak. Arabayı bırakmış orada gelmiş öne oturmuş.
Benim arabamda lastik yok.
Yazık gerçekten çok yazık.
Yazlık lastiklerle geldim ben.
Ha burada bir araba kalmış lan.
Kalmış da orada la. Kimin ki bu ya?
Ben bir ışık açayım bakalım.
Adam buraya arabayı bırakmış gitmiş bana.
Allah Allah. Bir dakika çekme, bir dakika çekme, bir dakika çekme.
Arabayı bırakmış gitmiş.
Bir dakika çekme.
Ne oldu Mete? Önünde direk var. Direğe bağla kendini çek. Şuradan ağaca bağla kendini. Abi Terrano ile gidenlerin kaderi genelde bu ya. Şurada ağaç var abi. Ağaca bağla kendini çek. Benim vincimi yorma. Buraya geldik. Geldik buraya. Bak bakalım vincin çalışıyor mu? Bir bak şu bağla şuraya. Mühendis bak burada vinç var. Mücadele etmek yok.
Geldim buraya.
Geldik buraya.
Karşımda ağaç.
Direk var. Ağaç var. Bağla bakalım çalışıyor mu? Bağla. Benim araba çıkmaya seninkiyle gidem. Benim araba çıkmaya seninkiyle çekem. Ne bu ya? Hayır adama yazık. Oğuzhan'a yazık. <laughs>
Oğlum çalışan bici bozdunuz ya lan. Allah belanızı vermesin.
İşte ben bunu istedim ha. Geldin buraya bir bak bakalım çalışıyor mu vincin? <laughs>
Mücadele etme yok sizde. <laughs> Ağaç karşında. Oğlum.
Gel çek, çek, ne çek? Araban çıkmaz seninkiyle gidem. Geri beni çek.
Bak bakma ya. Yok bakma sen ya.
Gene bak.
Nasıl çektim ama?
Mete çok teşekkür ederim. İyi ki varsın ya.
Rica ederim abim, ne demek?
Sen olmasaydın buralarda mahsur kalacaktım ya.
Ah ah abim ah ah. Rica ederim.
Kurtlar araya mı olacaktın?
O kötü şey çıkmadı değil mi abi?
Benim lastikli kötü şey çıkmadı, lastiği oldu hadi.
O kötü şey çıkmadı değil mi? Bak. 2 4'ü çek, 2 4'ü.
Adam lastiksiz şeyle gidecek bak.
Hey be.
Maşallah be. Terran olacağım lan. Şuna bak, açık yolda adam araba dayandırıyor ya. Sabaha kadar buradayız bugün. Sabah namazını anca gideriz abi. Bir duman geldi. Niye öyle oldu?
Ha? Üçe attım abi.
Bir duman geldi. Ne kadar duman o kadar anlamam mı?
Aynen öyle. Ne kadar duman o kadar anladım.
Maşallah. Maşallah ya. Lastik yok arabada.
Abi.
Gerçekten iyi gidiyor maşallah.
<laughs> Sefa bize
Ne araba vuracak? Abi Terrano'dan bıktık, bir de Şahin geldi.
Serhan Hoca bak derdinden anlıyor adamın, hemen en önden itmeye bak. <laughs>
Ne diye bir de yavaş yavaş gaza bas diye.
Akıl veriyor adam.
<laughs> Durma diye, durarsan diye kalırsın ben gibi diye.
Anlatıyor. Tecrübe konuşuyor gene, tecrübe.
Tecrübe konuşuyor.